Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alıyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız şuradaki? İşte şuradaki rakam. İşte rakamımız. Alayım mı? Bak. Bu oyun gerçekten bir şerefsiz. Bakar mısınız şuradaki kampanyaya? Özel teklif. Dur bak. Hani şurada şey var ya, oraya bakın. Bakar mısınız? Gördünüz mü? Ama ben tabii ki onu almıyorum. Ne yapıyorum? Brawl Pass alıyorum. <laughs> Tamam, Brawl Pass açıldı. Brawl Pass. İsmim parlıyor. İsmim parlıyor. İşte budur. Arkadaşlar bir tane arkadaşım vardı. Benimle kostüm VS'ye gel dedi. Benim de biliyor ben Brawl Pass için biriktirdiğimi. Ben çıktım hemen. Şimdi baksın o bana ha. Hep ben 70'e geleyim. Bana ne karakteri geliyor. Hadi bakayım. Brawl Pass aldım. <laughs> Artık 2 yıl sonra alırım. <laughs> Aa, buraları biriktireyim mi yoksa alayım mı? Acaba sözcük ağırlığı alsam mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Aa, bunlar video koyarak da yapacağım. Efendim. Videodayım.
Videoda mı çekiyorsun?
Bak Brawl Pass aldım. Brawl Pass aldım. Sandalayım mı?
Hani Halka TV ile alacaktı?
Ya biz onlarla buluşacağız da onlar tatile gitti.
Ne? Ben
Galiba tatildedir onlar.
Ha. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tatile gittiğimiz zaman
Vlog çekeceğiz.
Ve yüzmeyi öğretmeyi.
Arkadaşlar küçüklere de yüzmeyi öğreteceğiz.
Bu kadar. Hadi görüşürüz. İkra baksana ismi parlıyor. Dur bir tane alkış alalım.
Tamam.
3, 2, 1. Anne Brawl Pass aldım.
Ya çok bağırmasana.
Neden? Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Bir daha ayağa kalk.
Bir daha mı el alkışlayalım?
Yok yok. Yok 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 yok.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Sizi öpüyoruz. Hoşçakalın.